Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köy binası on ikide Pekka Süper Okçu kombinasyonu kullanarak çok başarılı saldırılara imza atmayı düşünüyorum. Sizlerle birlikte ben de elimden geldiğince taktik öğreneceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla saldırı yapmadım. Birazcık denemelerim oldu tabii ki. Baktım güzel bir ordu, dedim ki benim bunu videoya çekmem lazım. Şimdi ordumuzu ve kahramanlarımızı göstereyim. Lekesiz güvenç hesabındayız. Köy binası on iki. Uzun zamandır gelmiyordu. Yorumlarda da çok istiyordunuz arkadaşlar. Artık inşallah gelecek. Kahramanlarım belli bir seviyeye geldi çünkü. Ordumuz dört Pekka, beş şifacı, yedi tane de süper okçudan oluşan bir ordu. Büyülerimiz bu şekilde. Kahramanlarımıza bakacak olursak Barbar Kral kırk dört, Kraliçe kırk üç, koruyucumuz da otuzuncu seviye. Kahramanlarımızın seviyesi hala çok istediğim seviyelerde değil. Fakat yine de iş yapacağını düşündüğüm seviyelerde. O yüzden maksimum olan belediye binası on ikilere çok fazla saldırmayacağım. Biraz daha on bir buçuk yani on ikiye geçmiş, birazcık savunmaları yükseltmiş vesaire köylere saldırmayı düşünüyorum. Çünkü kahramanların maksimum olmadığı sürece belediye binası on iki maksimum köylerde zorlanacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yeni de bir ordu, elimde tam sıcak değil. O yüzden taktiğini güzel bir şekilde anlatacağım ama buna emin olabilirsiniz. Koruyucu yürüyüşüyle başlayıp kenar temizliği yapacağız. Sonradan askerlerimizi içeri sokacağız. Saldırılarda çok daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Yavaştan saldırılara geçelim. Başlangıç olarak güzel bir köy diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi köye nereden saldırı yapabiliriz ona bir bakalım. Evet, koruyucu yürüyüşünü şu yukarı taraftan gerçekleştirebiliriz. Şurayı temizlersek şuradaki koridordan askerlerimizi güzel bir şekilde içeri sokarız. Evet, bunun için ne yapalım? Koruyucumuzu şuradan yürütmeye başlayalım. Buradan bir bebek ejder atalım. Üst taraf temizlensin istiyorum. Buraya kaymasın koruyucumuz. Aşağıya doğru kaysın. Barbar kralımızı buradan göndereceğim. Koruyucumuz biraz daha temizliğini gerçekleştirsin. Şuraları da alsın. Yavaştan alt tarafa doğru kaydıracağım. Şimdi Barbar Kralı şuradan biz bir bırakalım. Büyücülerimizle şöyle kenarları bir temizleyelim arkadaşlar. Askerlerimizin yolu açılsın maksat. Pekkalarımı şuradan gönderiyorum. Koruyucumuzu da o tarafa kaydırdım. Güzel. Tomruğumuzu yolladım. Tomruğu yolladıktan sonra kalan askerlerimi gönderiyorum. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. En arkadan da hemen süper okçularımı gönderdim ve koruyucumun özelliğini de bastım. Neden? Tomruk yıkılmasın istedim. Hem de askerlerimiz o alanda hasara düşmesin. Güzel, tam istediğim gibi gidiyor şu an. E, tomruğumuz da bayağı bir ilerleme kat etti. Şifacılarımız hayatta. Zıplatmayı nerede kullanabiliriz? Şurada kullanabiliriz. Belediye binasını bir donduralım. Kraliçemizin özelliğini basalım. Şurada da bir tane daha öfke atıyorum yetilerimize.
Çoklu cehennem mahvetti ya. Vallahi çoklu cehennem mahvetti. Bir tane Pekka'mız da aşağı tarafa kaydı. Şurada iskeletlere bir tane zehir büyüsü atıyorum. Süper okçularımız çok güzel. Şifacılara tutuldular. Hemen bir öfke büyüsü daha patlattım. Hem kraliçemize hem de süper okçularımıza. Şu yeti ve pekkalar aşağıya inmeseydi keşke ama olsun. Şifacılarımız süper okçuları canlı tuttuğu sürece üç yıldız alma ihtimalimiz yüksek diyebiliriz. Şuralara büyücü bırakıyorum. Kenarlar temizlensin. Vallahi süper okçuların menzili de yüksek ya arkadaşlar. Şifacılar bir de canlı ince muhteşem oluyor. Ama şimdi süper okçuları sattılar. Bakalım neler olacak. Koruyucu e, döndüler. Güzel. Kraliçeyi de can basıyorlar. Buradaki X'yi de indi. Bayağı bir rahatladık. Kraliçemiz ölmeseydi güzeldi. Bir tane de güdümlü gelince şifacımızın orada ölmesi sıkıntı oldu ama yine de üç yıldız aldık. Güzel bir koridor oluşturduk. Süper okçularımız hala yaşıyor. Bakın menziline bakabilirsiniz. üç tanesi nasıl hasar vuruyor. Yani şifacılar süper okçuları canladığı sürece bütün köyü neredeyse üçleyecek kapasitedeler. Pekka'mız dışarıda, Yeti de dış noktada ve üç yıldızımızın sahibi oluyoruz. Koruyucuyla birlikte diyecektim. Bakın büyücüye vurmayı bıraktı. Allah aşkına bu kadar da olmaz ya. Gitti duvara vuruyor. Şu koruyucuya bir beyin lazım ya. Bunu sürekli söylüyoruz. Orada bir tane büyücü kulesi kalmış. Büyücü kulesine vurmayıp duvara vuruyor. Süreden sıkıntımız olsa süreden patlayacağız ya. Görüyorsunuz arkadaşlar bu koruyucu nedir? Ama güzel bir ordu, onu söyleyelim. İkinci savaşımıza geçelim. Düzenimizi hemen kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi belediye binası üst noktada. Ee, burada bir kartal topu var. Tomruğu şuradan yollarsak çapraz ateşten bayağı bir ağır savunmalara hasar verdiğini görebilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Saldırımızı buradan başlatacağız. Ee, ilk olarak bir koruyucu yürüyüşü gerçekleştireceğiz. Koruyucumuzu şuradan yürütmeye başlayalım. Şifacıları bıraktım. Şuradan bir bebek ejder takviyesi. Hemen bir büyücü yolladım. Ordu kampında alalım. Bu taraf güzel ilerliyor. Şimdi barbar kralımızı da şuradan yolladım arkadaşlar. Yavaştan saldırımı başlatmaya başlıyorum. Şuradan pekkalarımızı yolladık. Hemen tomruğumuzu gönderdik. Şuraya bir büyücü yolladım. Şuraya pekkalarımı gönderip evet, koruyucunun özelliği basılacak birazdan. Şurada bir öfke büyüsü patlatıp koruyucumun özelliğini de bastım arkadaşlar. Kraliçeyi yollamayı unutmuşuz. Kraliçeyi de yolladım hemen hiç vakit kaybetmeden. Şimdi şurada bir öfke büyüsü takviyesi. Şurayı da bir donduralım. Barbar kralımızın özelliğini kullanıyoruz. Süper okçularımızla kraliçemiz sağ tarafta güzel. Burada askerlerimiz var. Şuradan bir zıplatma atıyorum. Ortalı göndermedim. Bunun sebebi arkadaşlar e, sol tarafa kaymasını istememem askerlerimin. Şurada bir dondurma daha patlatıyorum. Kraliçemiz sağ tarafta, süper okçularımız güzel hasar veriyor. Belediye binasının orada bir öfke daha patlattım. Süper okçularımız güzel iş yapıyor. Pekka var. Pekka'mızı tekli cehennem kulesi eritti. Şimdi şifacılarımız süper büyücü, süper büyücü diyorum ya, süper okçularımız da mevcut.
Ama şu tekli cehennemin bir an önce inmesi lazım. Süper okçuların o tarafa kayması lazım. Şunu da gönderdim. Köşelere büyücülerimi bırakıyorum. Süper okçularımızın bir an önce o tarafa dönmesi lazım arkadaşlar. Bütün pekkalarımızı erittiler ya. Vallahi bütün pekkalarımızı erittiler. Hala süper okçularımız oraya dönmedi. Dönün artık, gözünüzü seveyim. Menzilleri o kadar fazla ki nereye vurduklarının onlar da farkında değil. Ta nereden nereye vuruyorlar. Ama üç yıldız geldi. Süper okçularımız köyü üçlememize çok büyük destek sağladı. Bakın menzil burada. Arkadan bir de şifacılar destekleyince çok tatlı oluyor. Her yerden de iskelet çıktı maşallah. Burada da süper okçularımız var. Bir dev bomba geldi ama ölmediler. Normal okçulara göre canları çok daha fazla. Son toplayıcıları da alıyoruz arkadaşlar. Köşedeki yerleri de temizlemiştik. Büyücüler dış taraftan destek atıyorlar. Bir tane şurada koruyucu kaldı. Koruyucuyu da hızlı bir şekilde birazdan indireceğiz. Süremizin her türlü yeteceğini düşünüyorum. Görüntüye bakar mısınız? Duvara nasıl hasar veriyorlar? Şu duvara verdikleri hasara bakın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi ya. O sırada ben burayı gösterirken arka tarafta süper okçularımız gitmiş. Rakip koruyucuyu da indirmiş. Bize üç yıldız kazandırmış. Üçüncü ve son savaşımıza geliyoruz arkadaşlar. Düzen bu şekilde. Şimdi nereden saldırı yapabiliriz? Kartal topu, cehennem kuleleri bu tarafta. Çoklu cehennem kuleleri olması birazcık sıkıntı. Niye diye sorarsanız şifacılarımızı hemen öldürebilir. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şuradaki koridor hoşuma gitti. Şuradan şöyle içeri girelim. O yüzden koruyucumuzu da şuradan yürütmeye başlıyorum. Bebek ejderi fırlattım oradan. Hemen şifacılarımı gönderdim. Şimdi koruyucumuz şuraya kadar bir temizlesin. Buradaki okçu kuleleri dahil bir insin arkadaşlar. Duruma göre kaydığı yere doğru saldırı yaparız. Şuradan barbar kralı atarız ya da buradan barbar kralı atarız. O şekilde bir saldırımız olur. Şimdi beklemedeyim. Kutucuk yavaş yavaş iniyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok ve ben barbar kralımı şuradan atma ihtiyacı duydum. Zaten koruyucumuz askerlerimizin yönüne doğru kayacaktır. Evet, bu tarafta indi. Şuradan ben hemen iki pekkamı attım ve peşinden tomruğumu yolladım arkadaşlar. Şu tarafta iniyor. Şimdi duvar açılacak. Bakın, evet, duvar açıldı. Şuradan yolladık. Barbar kralımızın özelliğini bastım. Kraliçe yollandı. Hemen süper okçuları gönderdim. Bir öfke büyüsü takviyesi ve koruyucu özelliği geldi. Orada şifacılarım baktım. Hasar alıyor. Dedim hızlıca basalım. Merkezde bir öfke büyüsü takviyesi daha. Hem belediye binası hem cehennem kulesi dondurmalı bir olay. Zıplatmayı da şuradaki cehennem kulesine doğru atıyorum. Şurayı tekrardan dondurup öfke büyüsünü patlatacağım. Şu an beklemedeyim. Süper okçular arkada kaldı arkadaşlar. Şimdi burada kraliçemiz var. Merkez tarafta pek bir şeyimiz kalmadı. Şifacılar çapraz ateşte kalınca maalesef hayatını kaybetti. Şurada bir öfke patlatıyorum.
Büyücülerimi de şuradan gönderdim. Son kalan zehir büyüsünü de öylesine attım arkadaşlar. E, Cehennem Kulesi indi. Şu süper okçuların arkasında var ya, şifacı olsa köyü üçlerdik. Öyle söyleyeyim. Şu an yine üçleme potansiyelimiz bulunuyor ama X yayı var, okçu kulesi var. Zor ya. Bir tane koruyucu tüm köyü üçleyemez ya. Çünkü savunmalar da var arkadaşlar. Yani şuradaki çoklu havan vesaire var. Şuradan da bir büyücü atalım. Koruyucumuzun seviyesi işte burada önemli. Koruyucumuz kırkıncı seviye olmuş olsaydı merkez tarafta özelliğini bastığımızda bir saniye iki saniye gerçekten çok fark ediyor. Bu köyden maalesef üç yıldız alamadık ama ordu güzel. Kahramanlarımızın seviyesi yüksek olsaydı bu köyde üçleyebilirdik. Yani bu köyün saldırısı, yani bu ordunun saldırısı genellikle benim anladığım kadarıyla şöyle arkadaşlar. Daha ayrık savunmalar olacak. Çok bitişik olduğunda iyi gitmiyor. Niye diye sorarsanız çoklu cehennem kuleleri vesaire olduğu için askerler şifacıları kaybedince sıkıntıya düşüyor ama ordu güzel. Özellikle süper okçuların menzilinde beğendim arkadaşlar. Gelen etkinlikler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Tüm süper birliklerde yüzde yetmiş indirim var. Bunu kaçırmayın. Onun dışında zafer narası var. Süper barbarlarla zafere koş diyorlar. Bir tane bu süper birlik güçlendirmek için iksir var. dört yüzde e, puan veriyor arkadaşlar. Kademe puanı. Çifte bela var. üç elektro kullanılmalı diyor. Burada da iki tane eğitim iksiri, on beş yeşil taş ve beş yüz kademe puanı veriyor. Onun dışında Şubat sezonu zaten başladı. Klan Savaş ligleri de artık çok ama çok az bir zaman kaldı. Belediye binası on ikide daha farklı orduların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Ve beğeni izlenmeye göre belediye binası on iki saldırılarımız da devam edecek. Dün yollamış olduğum, yüklemiş olduğum köy binası dokuz videosundan açıkçası beklediğim verimi alamadım. Yorumlarda çok fazla köy binası dokuz, köy binası dokuz yazıldı. Videosunu çektim ama istediğim gibi izlenmedi arkadaşlar. İzlenmelere göre daha sık videolar gelecek. Yani hangi belediyede daha çok izlenme, like olursa, daha fazla yorum olursa o belediyeden daha fazla video çekmeye özen göstereceğim. Bunu da belirteyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Orduyla hakkın, ordu hakkında düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. üç saldırıdan iki tanesine üç yıldız attık. Kahramanlarımız biraz daha altmışlarda olup koruyucumuz da otuz beş kırklarda olsaydı son köyü de rahat üçlerdik, öyle söyleyeyim. Biraz da düzen de patlattı bizi. Ama ordu genel itibariyle güzel kullanılabilecek bir ordu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.